Millet düğüne gidemez. Millet takı takamaz hale geldi. Komşuluğumuzun haline bakın. 400 bin zindanda insanı var. 600 bin yükümlüsü var bu memleketin. 1 milyon insan adliye çeperlerinde dolaşıyor. Cezaevi etrafında, içinde dışında dolanıyor. Memleketin haline bakın. Adli istatistik raporları yayınlanıyor. Kaçakçılığa bakın, dolandırıcılığa bakın. Artan suç oranlarına bakın, suçun nevine bakın. Türk milletinin fıtratına suikast ediliyor. Annelerini öldürüyor Türk milleti. Babalarını doğuruyor. Evlatlarına cinsel istismarda bulunuyor. Bu Türk milletinin haline bakın siz. Bize olmaz, bizde olmaz, bizde asla rastlanmaz diyeceğimiz niteliksiz suçlar, günahlar işleniyor. Şu memleketin haline bakın. Konuşurken hikmetli sözler söylemek iyidir. Bayılırsınız konuşurken hikmetli sözler söylemeye, veciz nutuklar atmaya. Bu Anahtar Parti bu kürsülerde güzel laflar etmek için kurulmadı. Bu güzel laflar ederek bu hale getirdiğiniz memleketi toparlamak için kuruldu.